Bütün kurumuna değil, mücadelesine saldırmışlardır. Halk evleri bu ülkede eşitliğin, özgürlüğün, adaletin ve barışın sesi olmuştur. Bu ülkede eğitim, sağlık, barınma, ulaşım gibi hakların savunucusu olmuştur. Bu ülkede faşizme ve gericiliğe karşı mücadelenin bayrağını yükseltmiştir. Bugün burada yapılan saldırı sadece burada cama çerçeveye yapılan saldırı değildir. Bu örgütün mücadelesine saldırıdır. Biz ilan ediyoruz. Bugün Van'da on iki tane insana yargısız infaz yapanlardan, iki tane halk evine saldıranlardan hesap soracağız. Bugün Sur'da, Silvan'da, Nusaybin'de, her yerde Doğu'nun dört bir yanında faşizme karşı direniş sürüyor. A K P iktidarı faşist politikalarını her geçen gün arttırıyor. Bugün Van'da on iki insanı katlettiler. Ve İkitelli, İkitelli de Halkevi şubesine saldırdılar. Biz devrimciler olarak faşizme karşı direnişten asla vazgeçmeyeceğiz. Faşistlerden de, A K P iktidarından da, saraydan da hesabı soracağız.
Faşizme ölüm tek yol devrim. Faşizme ölüm tek yol devrim. Mahir Hüseyin Ulaş, kurtuluşa kadar savaş. Mahir Hüseyin Ulaş, kurtuluşa kadar savaş. Katil devlet hesap verecek.
Eğitim,
Sağlık, barınma hakkını, ulaşım hakkını savunur. Kadınların eşitlik mücadelesini savunur. Gericiliğe karşı özgürlüğü savunur. Faşizme karşı özgürlüğü savunur. Bu yüzden korkuyorlar. Bu yüzden gecenin bir yarısı halk evlerine silahlarla saldırıyorlar. Ama bizler bunları tanıyoruz. Suruç'tan tanıyoruz. Ankara'dan tanıyoruz. Bunlar eli kanlı katiller. Bizi silahla, bombayla yıldırmaya çalışıyorlar. Ama korkmuyoruz. Sokaklardayız. Adaletin özgürlüğün peşinde olmaya devam edeceğiz. Ve A K P ve bunun paralı çeteleri bu büyüyen mücadelenin karşısına silahlarla çıkıyor. Ama bilmediği bir şey var. Faşistlerin, gericilerin, A K P iktidarının bilmediği bir şey var. Bizler onlardan korkmuyoruz. En çok korktukları da bu. Biz onlar üzerimize bombalar yağdırırken yine sokaklardayız. Onlar üzerimize silahlarla saldırırken yine sokaklardaydık. Onlar küçük çocukları öldürürken bizler yine sokaklardaydık. Şimdi yine sokaklardayız. A K P'den ve çetelerden hesap sormak için sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Mücadelemizi büyütmeye devam edeceğiz. Buradan bir kez daha haykırıyoruz arkadaşlar. Onların tankları, topları, bombaları varsa bizim de halkımız var, mücadelemiz var, inancımız var. Ve hep birlikte bir kez daha haykıracağız. Faşizme ölüm, tek yol devrim diye.
Tek yol devrim! Faşizme ölüm! Tek yol devrim!
Çocuklar, çocuk, çocuklar var. Çocuklar var ya.
Girme içeri girme.
Çocuklar. Çocuklar. Ses, ses, ses.
Tamam. Sakin, sakin. Yavaş. Gir içeri, gir.
Yavaş. İçeri geç yavaş.
Ya, kapıda durmayın arkadaşlar, kapıda durmayın.
Ya ben Geçin içeri geçin içeri.
İçeri girsenize. Tamam geç. İçeri atabilirler. İçeri atabilirler. Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Atma, atma, bir şey yapma. Atma, atma, atma buraya sıkar.
Bekle, bekle, atma.
Atma.
Ver bana, ver. Dur geçsin sonra, geçsin.
Çek.
Geçsin sonra, bekle geçsin sonra.
Nereye gidiyor? Burada mı? Burada mı?
Tam köpek ya. Şey, şey, şey.